Yani işin incesine kaçınca işler zorlaşıyor. Avrupa zamanında yakmış dünyayı, teknolojisini geliştirmiş, dünyaya hakim olmuş. Bu da eskiden elli metrelik bacak koyuyordu Avrupa. Tozu aşağı kalıyordu. Dumanı yukarı ne çıkarsa. Şimdi dayadı bunlara çevre kanunlarını. Bir şey yapamıyor bunlar. Biz dahil.
beş yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Öyle yerde bir on beş yirmi gün kalacaksın. Buranın yiyeceğini yiyeceksin. Koşacaksın, o dedi, vücudun değişik bir formatta şoklanacak yani.
Hafif sağa yönelin.
otuz günde herhalde kan değişimi oluyor. Bir ay, bir ay.
Bir ay öyle oluyor sağdan, evet şeyde. Vücudun tepkisi iki saatte üç saat,
Düz devam edin.
Kan değişiyor. Bir ayda kan değişiyor abi.
iki yüz saatte de vücudun tepkisi oluyor. Eve gidip ayaklarını yıkayıp uzandığın zaman bile e, vücudun şeyi dinlenme şeyi şey diyor. Bazı şeyler uzun vadeli, bazı şeyler çok kısa zamanda dönüşüme uğrayabiliyor.
Evet.
Akşam biz buradan mı geldik acaba?
Buradan buradan. Köprüden geçtik. Ahmet tırstı ya. Tehlikeli dedi buralar.
Ahmet şehirden çıkmamış ki hiç.
Bir de bürokrat çocuğu ya abi.
Evet.
Nizami düşünüyor her şeyi.
Ya biz, bizim orada hiçbir tehlike yoktu. Biz kapkaranlık araziden gezerdik. Ama biz doğal bir şeydi yani.
Tabii tabii.
Çocukluğumuz öyle şey ettik. Arkadan dönüyoruz bu sefer biz. Önceden sahilden gitmiştik.
Şimdi çarşıya geleceğiz.
Bilemiyorum. Tersten girebiliriz buraya.
Şu andaki yol benim şeyim öyle tahminim. Önceden sahilden gitmiştik. Şimdi içeriden gidip arkadan dönüyoruz. Çünkü kapalı gösteriyor navigasyonumuz.